Merhaba, ben Dönüşüm Rehberi Selma. Nasılsın? Bugünkü konumuz Grabovoi sayıları. Yüz yıllar önce sayıların babası Pisagor, kainatın sayılardan oluştuğunu ve her şeyin matematik yoluyla tahmin edilebileceğini söylemişti. Bu yüzyılda ise Grigori Grabovoi adında Rus bir matematikçi her sayıya karşılık gelen bir titreşim olduğunu ve bu titreşimlerle bedenimizi, bolluk ve bereketimizi, ilişkilerimizi normalize edebileceğimizi ve iyileştirebileceğimizi birçok sayı sekansı üzerinden tanımladı. Peki bu sayılar nasıl okunmalı? Sayıları kaç kere tekrar etmeliyim? Niyet ya da imgeleme tekniğini nasıl kullanmalıyım? Tam olarak nasıl çalışmalıyız? Bugün bunlarla ilgili bilgi veriyor olacağım. Sayı sekansları tek tek okunur. Aralarındaki boşluklar önemlidir. O boşluklarda bir nefes duraklamak gereklidir. Sayıları bilincimiz birer sembol olarak tanıdığından sesli okumamıza gerek yok. Önemli olan sayıyı gözümüzün görmesi ya da zihnimizde canlandırmamız. Sayılarla çalışırken sayı sekanslarına minimum otuz saniye odaklanılması gerekir. Şu kadar sayıda okunmasından ziyade niyetimizi hissetmemiz ve odaklanmamız önemlidir. Sayıların yaydığı titreşimi, ışığı algılamak çok önemli. Çünkü özünde bu bir ışık teknolojisi. Zihnimizde ne kadar çok ışık üretebilirsek, çalışma o kadar etkili olur. Çalışmalar her zaman pozitif bir tutum içinde yapılmalı. Bilincimizle kalbimiz hep bir arada kullanılmalı. O kalbimizden çıkan ilk etki, ilk niyet çok önemlidir. Tıpkı dua ederken olduğu gibi derin bir şekilde tüm kalbimizle hissetmekten bahsediyorum. Ayrıca sayıları zihnimizde imgeleyebilmek de çok önemli.
Şimdi hazırsanız çalışmaya başlıyoruz. Şimdi çalışacağımız sekanslar sağlık konularıyla ilgili olacak. Birincisi sonsuz sağlık sekansı, ikincisi hızlı iyileşme sekansı, son olarak da ilahi korunma sekansıyla çalışmayı bitiriyor olacağım. Tüm bu videoyu izleyenlere şifa olmasını diliyorum.